Tahta kapısına koyuyordum.
No, this is crazy, cannot be real.
Başının yanına, koltuk altına bıçak atıyordum. Annem bir yakaladı, nasıl bağırıyor böyle? Gel sana muz alacağım dedi. Muz aldıydım onu.
<laughs> Come on, man. Like, hi everyone, and welcome back to av react show. Guys, here you go again with Turkish Army. Actually, okay, it's a little bit special video about Turkish Army. We will not see Turkish Army in action or Turkish Army training, okay, but we are talking about, let's call it a legendary man in Turkey, a legendary commando in Turkey. The name is Namik Ekin. And honestly guys, this video is so requested. In this video basically he tell things, okay, about commando, about army, that only a person like him, okay, a Turkish commando, can actually know and say them. And guys, I'm so curious and I cannot wait to watch this one. So guys, let's go and let's enjoy this video. Let's go guys.
İnsanların en çok elendiği eğitimden bahseder misin?
Will be crazy, absolutely.
Kız kardeşimi tuvaletin tahta kapısına koyuyordum. Başının yanına, koltuk altına bıçak atıyordum. Siz dört bin metre yüzerken titreyerek yüzüyorsunuz ya.
What?
Ulan sahile çıkın pes edeceğim diyorsun. Geçtik sıraya. bir, iki, üç sayıyoruz. yetmiş dokuz olacak, yetmiş sekiz çıkıyor. Hocalar Zodyak'ta gittiler, buldular çocuğu. Donmuş, ölmüş. Hipotermiden çok ölen arkadaşımız oldu demiştim ya. E bazılarının cesetlerini bulamadık.
Oh, this, oh my god. Guys, this video, this video will be...
Ben dokuz sene kaldım S A T'ta. Bahriye'de on bir sene ama bütün askeri okulla, Bahriye okuluyla beraber on yedi sene. Tarzan filmleri vardı biz ilkokuldayken.
<laughs>
Tarzan böyle ağaçlarda yaşar, maymunu vardır, işte Jane vardır, o bu filan.
Yes, for sure.
File biner hani ormanda gider filan. Ben de baktım e, Tarzan filmlerine gidiyoruz ya yedi sekiz yaşında. Hemen bahçedeki ceviz ağacında kendime dallardan ev yaptım. Yaprakların arasından, ağaç dallarından iple bağlayarak. Sonra Tarzan güzel bıçak atardı ya, ben de annemin ekmek bıçaklarıyla başladım antrenmanlara. O kadar ilerlettim ki kız kardeşimi tuvaletin tahta kapısına koyuyordum.
No, this is crazy, cannot be real.
Başının yanına, koltuk altına bıçak atıyordum. Annem bir yakaladı, nasıl bağırıyor böyle? Kız niye, niye duruyorsun diyor kız kardeşime. O da dedi ki ben muzu çok seviyorum ya anne. Abim beni muzla kandırdı. Gel sana muz alacağım dedi. Muz aldıydım onu.
<laughs> Come on, man, like you cannot give to your sister a banana, okay, and then throw knives on her. <laughs> Come on, man. Like, guys, come on. These people just think different, okay? It's like insane.
Muzu çok seviyorum ya anne. Abim beni muzla kandırdı. Gel sana muz alacağım dedi.
What a story.
Muz aldıydım onu. <laughs> Böyle manken gibi duruyor. Ama daha önceden insan silüeti çizdim böyle. Oralara çalışıyordum. E, oradan belliymiş hani S A T komando olacağımız ileride böyle. E, şey hani hareketsizliği sevmiyordum ben. E, daha doğrusu ben mahalledeki, bahçemizdeki ağacın üzerinde büyüdüm desem doğrudur.
Eğitim sırasında dayanamayıp giden veya psikolojisi bozulan oldu mu?
Esas bu da çok güzel tarafı, SAT'ın en güzel tarafı. Biz iki yüz kırk dört kişi başlayınca bu on üç ay boyunca tabii dökülmeye başlıyor. Ama en çok dökülen esaret haftası gibi bir hafta. Aynı düşman seni esir aldı, Yunanlar yakaladı, esir aldı. Yunanlar ne yapar Türkiye? Her türlü şey yapar değil mi? Esaret haftasında mesela beni beş metre derinliğinde lağım çukuruna attılar. Buraya kadar çamur.
Uh, I can understand, is he talking about training or real life?
Onun içinde üç gün kaldım ben o çukurda. Öteki hipotermi oldu, çıkarmışlar hastaneye. Öteki atlarken beş metreden çamur ya, ayağını burkmuş, şişmiş ama ben hala onlar duruyor zannediyorum. Yukarı çöpler döküyorlar, yediğimiz yemeklerin çöp artıkları falan var ya. En son üçüncü gün fare attılar buraya. Fare pişmiş kaçıyor. Ben kaçıyorum, fare kaçıyor, tamam mı? Öyle geliyor falan. Sonra fare tuttum attım ben. Ondan sonra fare kurtarmış kendini. Aynı şeyi ötekilerini de atmışlar. Boğulmuş fare orada. Atamıyorlar ya. Sonra orada işte bir tane soğan, bir tane patates attılar.
What?
Açız ya, üç gün ne yiyeceğiz, ne edeceğiz falan. Ama Allah'tan ben tüyo almıştım. Suya doldurarak kendimi girdim oraya. Yani aşağı yukarı dört litre falan su içtim, öyle girdim aşağıya. O attıkları soğanla patatesi çukura, çamura gömdüm. Sonra lazım olur yerim diye kurtlar gibi. Pes etme düzeyine geliyorsun ama her şeyi ben biliyordum ki benim iyiliğim için yapıyorlar. O, şöyle de diyordum. Bizden önceki kursta bunlar mezun olduysa ben de yaparım bu işi diyordum. Bir kere ayağımı burktum. O ayakla koşuyorsunuz ya, burkulmuş ayakla. O da hani bu kafada botlarla yarış.
Whoa. This part right here remind me, okay, the movie Dog. Dog two was, okay, the scene when that man, okay, get hurt in his feet and the commander, okay, keep saying to, to him, you need to run, you need to run, okay, immediately when he say that, okay, my mind go there in that movie.
Bizden önceki kursta bunlar mezun olduysa ben de yaparım bu işi diyordum. Bir kere ayağımı burktum. O ayakla koşuyorsunuz ya, burkulmuş ayakla. O da hani bu kafada botlarla yarış ediliyor dedim ya. Koşuyorsunuz koşuyorsunuz. Karada yaparken böyle bir hendek çıktı. Yani bir buçuk metre falan bir hendek. Kafada onlarla atlıyorsunuz ya ama aynı hepimiz birden atlayamadığımız için biri önce atlıyor, biri sonra, bot kafada kaldı. Ben ayağımı attım, döndü ayak. Suya su işte buz muz falan her şey yapıyor falan. Orada dedim bu geçmezse beni atarlar buradan diye çok üzülmüştüm yani böyle. Yaratan iki gün sonra iyileşti abi. İki gün sonra yani o kadar her zaman şükretmek lazım, dua etmek lazım işte bu konuda.
Wow, wow,
Çünkü eğer o iyileşmeseydi ben sat olamayacaktım. Zaten sat olmam böyle şey, her şey, bir sürü şey bir araya gelir, araba kazası yaparsın ya. Sat olmak da bir sürü iyi şey bir araya geldi. E, sat oldum yani. O sorunun cevabı da aşağı yukarı böyle yani.
wow. <laughs> Look, looks like a story, okay, to a movie or something like this.
Sizi en çok zorlayan eğitim hangisiydi?
I love actually to read books about this kind of people, okay, that show their story Let's start from zero, okay, then become someone like him that is becoming like a legend, breaking a lot of records, et cetera. And I love actually this kind of books, okay, but watching the video is like very, very nice.
Şimdi ben SAT'a girdiğimde tabii aleti jimnastikten, e, halter ve body'den sporlarından sonra katıldım ya. Benim dayanıklılığım zayıftı. Uzun yüzmelerim zayıftı. Tuzla'dan Yalova'ya yüzdük mesela biz.
Okay.
Ama başlangıçta mesela bin beş yüz metre koşarsınız, üç bin metre koşarsınız ama maraton koşarsanız. O altı ayda ben onları tamamlayınca oh dedim böyle, yani bu kursu becerebilirim dedim. Ruhen olan hani baskılar yapıyorlar ya, işte küçük kız diyorlar sana, küçük kız sürün hadi kaytarma falan böyle.
Oh.
Hakaretlerde falan bu tip daha kötüsü var tabii. E bunları burada söyleyemiyorum. Onlar bana hiç dokunmazdı.
Okay.
Biliyorum ki benim iyiliğim için yapıyorlar. Benim ruhsal, psikolojik yapımı bozmaya dayanıyorlar. Ben onlarda yılmazdım ama subaylardan çoğu mesela bir astsubay çavuş yapıyor ya eğitimi. Hadi kırıtma, teğmen, üsteğmen, koş falan diyor ya, kırıtma falan diyor böyle. Sen diyor, pes ediyor, gidiyor mesela, tamam mı? Halbuki o çocuk onun iyiliği için yapıyor öyle. Kurs bitince ona komutanım diyor. Buyurun komutanım falan diyor. Yani sat olunca rütbeler konuşmaya başlıyor. Ama kursta siz yüzbaşısınız değil mi? Geliyor kurs komutanı bunu koparıyor. Başçavuşsun ya bunu koparıyor. Burada hepiniz aynısınız, hepiniz diye. Hiç kimse farklı değil, hepiniz aynısınız diyor. Dolayısıyla subay, asubay aynısın. Ama bordo bere kursunda öyle değil yani. Subay ayrı yatıyor, asubay. Biz aynı çadırda subay, asubay beraber savaş yürüyoruz, titreyerek mitreyerek.
What a story, mamma mia.
İnsanların en çok elendiği eğitimden bahseder misiniz?
Her gün mesela bugün altı yüz metreden atıyorlarsa ilk gün yüzmeye altı yüz metreden yüzüyorsunuz paletsiz. Ertesi gün dokuz yüzden atıyorlar. Sonra bin iki yüzden atıyorlar. Ama bunlar hep sabah koşusu, jimnastik falan var ya da onlardan sonra oluyor. Sonra iki bin metreden atıyorlar. Sonra iki bin beş yüz metreden. O arada kış geliyor, hava soğumaya başlıyor ya. İşte üç bin metre, dört bin derken siz dört bin metre yüzerken titreyerek yüzüyorsunuz ya.
What?
Ulan sahile çıkın pes edeceğim diyorsun, tamam mı? Ben demedim ama yani böyle vücut aklımdan geçiyordu yani. Sahile çıkıyorsun, işte sürünerek o sudan biraz ileri geliyorsun. Hocalar da biliyor. Hadi şınav diyor. Şınavlar yapılıyor. Mekik başla, zıpla, çök falan.
No way.
Isıtmaya çalışıyorlar bizi. Biz de zannediyoruz ceza veriyor, tamam mı? İşte o karaya çıkınca yeniden ısınmalar başlıyor ya. Aklından çıkıyor o pes etmek. Hipotermiden çok ölen arkadaşımız oldu demiştim ya. E bazılarının cesetlerini bulamadık. Şimdi aklıma geldi, güzel bir şey anlatayım. altı yüz metrelik bir yüzmeydi.
Wow.
Poyrazköy'den ikinci tabura yüzeceğiz. Şöyle bir koy. Buradan burası altı yüz metre. Nisan ayı atladık, daha hepimiz elenmemişiz. Hani iki yüz kırk dört kişiden elenenler var ama devam ediyor kurs. Böyle buradan buraya yüzerken yarı yolda soğuk su tabakalar yukarı gelmiş. Üşümeye başladık, titremeye başladık. Neyse biraz daha geldik.
Sahile ayağımız değdi bizim. Sahilde böyle belimize kadar geldiğimizde karın krampı diye bir kramp var. İkiye katlanırsın böyle. Abi bir baktım bir sırt popo dışarıda duruyor. Çocuğun ayak ve kafa aşağıda, sırtı dışarıda. Hemen yakaladım, şeye çıkardım sahile. Dedim Holger Nilsson metodu vardır. Sylvester metodu. Yani hayat öpücüğü falan değil de göğse basma.
Okay.
O ölünce yapılır. Ölüm tehlikesi, nabız yoksa. Yüzü koyun yatırıp onu yaptım. Kustu falan, kendine geldi çocuk. Sonra titriyor böyle. Biz de titriyoruz falan.
Mamma mia.
Gel.
This kind of people, they live a life that I think like, yeah, I can see the video how he talk, but I will never understand actually. Because they always in your mind, okay? Something, let's say, weird happened or in our lives, and we always remember that. When happen things like this, so important, I think like, is I cannot even understand what he's saying. Looks like he's showing a movie, he's talking about a movie or something that he saw, not real life. How strong you should be, okay, to pass through these things. I think you should be very, very strong, not only physically, okay, but even mentally very, very strong.
Geldik yatakhaneye, battaniyelerin içine girdik, böyle kendimize masaj yapıyoruz falan. Ondan sonra Amerikalı hocalar, Türk hocalarla ve baş, baş hocayla beraber Hüsnü hocamız vardı. Dedi bunları içtimaya alın çabuk. Ulan donuyoruz, ne içtiması, ölmüşüz falan. Geçtik sıraya, numara say vardır ya askerde. bir, iki, üç sayıyoruz. yetmiş dokuz olacak, yetmiş sekiz çıkıyor. yetmiş dokuz olacak. Hemen dediler balık adam elbiselerini giyin hocalara. Hocalar Zodyak'ta gittiler. O bizim yüzdüğümüz şey var ya, o hatta suyun altında araya araya geldiler, buldular çocuğu. Donmuş, ölmüş. İsmini biliyor musun? Barbaros Denizsever. Defnettik falan tabii. Kurs devam ediyor. O, o arada yine on beş Denizsever.
Look at it, here, remember everything, okay, the names and everything, because these are things that you cannot never forget in your life, and you should be like very strong, mentally very strong, to pass through all these things. Very special job for very few people in the world. Absolutely yes. Not everyone can do this.
Defnettik falan tabii. Kurs devam ediyor.
Mamma mia, what a video.
O, o arada yine on beş yirmi kişi pes etti gitti tabii çocuk ölünce falan. Birkaç jandarma subayı da ayrılmıştı o zaman karacılardan falan. Öyle yani pesler hep öyle oluyor. Beni en çok yoran, yani bir satı en çok üzen veya engelleyen soğuktaki o hipotermiye, donmaya noktasına gelme.
Eğitimde yaşadığınız, unutamadığınız bir anınızı anlatır mısınız?
Bahadır, Mustafa Tosun daha sağ, Hüseyin Marangoz bir seksen beş boyunda çocuklar bunlar. Bir de ben bir yetmişlik. Denizaltıdan çıkacağız ya, o odaya girdik. Torpido odası gibi. Gece çıkacağız, düşman sahiline yüzeceğiz. Görev yapıp geri geleceğiz, oraya gireceğiz. Şimdi girdik, düşman sahiline gitmek için girdik. Alt kapı kapandı. Yan kapıyı açtık biz. Su almaya başladık. Su geliyor geliyor buraya. Burada keseceğiz. Buradan da tazyik vanasını açacağız. Buraya hava geliyor ya böyle. Dışarıyla içerinin tazyiği aynı oluyor. Bu kapı kendinden açılıyor. Böyle su alırken Bahadır kullanıyor, basketbolcu bizim arkadaş, uzun boylu. Bahadır oynarken hava kaçırma valfını açmış. Halbuki tazyikte hava verme valfını açacağına hava kaçırmayı açmış buradan. Doldu mu burası? Şimdi su dolu bir bidonun içindeyiz. Herkes eller meller orada. Dört tane vana var, tamam mı? Sekiz tane el var. Herkes bir şey yapıyor böyle.
Ma.
Kimse de doğru bir şey yapmıyor, tamam mı? Ondan sonra sesler böyle bak. Ciğerlerde ne varsa böyle sinüslerde falan onları çekiyor. Ben hemen biliyorum ya, baştan ikinci şey hava veren bana, tazyikli hava veren. Atım elimi, beni herkes elimi çekiyor, yanlış yaptın diyor. Ben söylüyorum bir iki tamam, onu çekiyorum, da, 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 onu çekiyorum. Şimdi bu operasyona çalışırken denizaltının üstünde de bir tane balık adam sat duruyor. Çıkanlara yol gösterecek ya hani düzgün. Hani bir şey olmadan çıksınlar diye. Don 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 falan çekerken ben açıyorum, elimi çekmeye vazgeçtiler. Yani anladılar böyle. Fakat o tazikten kapı açıldı ya. Kapı açılınca Bahadır'ı çektim oraya. Sonra onu görünce Mustafa da arkasından. O çıktı. Hüseyin Marangoz da gitti. Uzun boylu yakışıklı bir arkadaş. Arkadan ben döndüm ve ben gittim, bayıldım. Sonra o balık adam çocuk gelmiş içeri. Beni almış. Botun içine hemen çekmişler beni.
Wow.
Yatırmışlar. Suni teneffüs cihazı var. Resüsitatör diyoruz biz. Çok kıymetli cihazlar var bizde.
Mom, yeah, I think it's not like it's not real.
Havayı
Thank you for suggesting this. I love to hear this kind of stories and everything. As I say, okay, people that start from zero, that become someone, okay, a legend, record breaker, okay, and everything. Commando are so beautiful, okay, and I can listen to him all day. Absolutely, yes.
veriyor, suyu çekmiş içeri. Beni almış. Botun içine hemen çekmişler beni. Yatırmışlar. Suni teneffüs cihazı var. Resüsitatör diyoruz biz. Çok kıymetli cihazlar var bizde. Havayı veriyor, suyu çekiyor. Havayı veriyor. Fırat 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 bir şey oluyor. <gasps> Dedim ben geldim. Ha anladım anladım demişim. Şimdi onlar zannediyor ki ben şoktayım, saçmalıyorum. Denemek için sordular. Neyi anladın Namık? Ya Bahadır dedim, tazik hava veren musluğu açacağına havayı kaçıran musluğu açtı dedim, doldu su.
What?
Ulan dedi, o halde bile hatırlıyorsun dedi şey falan dedi. Sonra akciğerlerim falan ağrıdı biraz falan. Yine dediler yırttınız hadi kurtardınız paçayı. Böyle enteresan kazalar oldu yani. Ölüme gittik geldik yine.
Wow, guys, the fact, okay, that how he say these things, okay, smiling.
<laughs> Like, it's not normal because they are so used to, to the death. They are so used to see people losing their life and crazy training and everything that happened, that he talked like, he talked like, look at him with a smile. For sure, guys, these are real life heroes that are afraid of anything, of anything, okay? And only a few people in the world can do this kind of jobs. His life was at risk a lot of time and he talked with a smile. It's just insane. Let me know in the comments your opinion about this video and I'll see you in the next reaction. Ciao a tutti ragazzi e noi ci vediamo alla prossima. Ciao!